Evet beyler, hepinize merhabalar. Şimdi bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tüfek eğitimi almıştım zaten. Tüfek konusu nasıl kullanılır, nasıl kullanılır. Bunda daha çok isabetli atış. Hani bu aynen.
Bu da biraz daha tabanca atış disiplini olacak.
Tabanca kullanımında bu daha etkili.
Tabancayla nasıl atış?
Bu neydi bunun mekanizması?
Ha, şimdi iki farklı silah. Bu silah birazcık daha nokta atışı yapmak için yiv setli bir namluya sahip, ayarlanabilir gez arpacağa sahip.
Aynen.
Dolayısıyla daha iyi hedefte grupman yapabiliyoruz.
Aynen.
Tetiği ayarlanabiliyor. Bu da birazcık daha gerçek ateşli silahın simülasyonu. Sürgü hareket edebiliyor. Birazcık daha tabii bu yarı otomatik, bunda tek tek fişekleri koyuyorsunuz.
Aynen.
Yani her iki platformda bir nevi birleştirip bir tabanca eğitim çalışması olacak.
Aynen. Hani bunda hedef çalışacağız. Bunda da gerçek tabancaya daha çok benzediği için biraz daha kullanım amacı.
Biraz geri tepme var. Birazcık
Aynen, biraz geri tepme. Bu şekilde yapacağız. Hocamız yine burada. Ondan eğitim alacağız. İnşallah gerçek silahla da ateş ederiz diyorum.
evet.
Gerçek silahla atış istiyorlarsa da aşağı yorumda belirtsinler diyorum. Bunu da bu şekilde yapmış olalım. Bu arada beyler bu video çekildikten sonra bir turnuva yapacağız.
Evet.
Tabii ki de kazanan şimdiden belli. Bak daha turnuvayı çekilmeden belli.
Yok canım, yok yok. <laughs>
Abi mermileri aynı delikten geçiriyor adam yani. Şimdiden söylemiş olayım bunu. Hemen şuradan bir yerden i butonundan o videoya da gidebilirsiniz. O kanalda abone olmayı unutmayın. Başlayalım hocam.
Tamam.
Ne diyeyim o zaman?
Tamam, ilk olarak ben bu silahı şöyle yerime sıkıştırayım.
Aynen. Bunu kurayım mı ben? Ne yapayım?
Kurmadan önce bir duruştan bahsedelim. Şimdi ayaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz.
Tamam.
Birazcık gövde içeride böyle, göbek içeride olacak. Hafif kambur bir duruş var.
Şu şekilde.
Kolumuzu tetik disipline falan dikkat ediyoruz. Destek elimizle tabancayı kavruyoruz. Yani tetik elimiz birazcık daha gevşek. Destek elimizle tabancayı daha ziyade sıkıştırıyoruz.
Anladım.
Sağa ve sola dönmemesi lazım. Şimdi havalı tabanca ama gerçek bir ateşli silahta tepme olacağı için bu çok daha önemli. Yani sıkı bir şekilde kavramak gerekiyor tabancayı elinizden uçmaması için. Ardından doğal pozisyonu bozmadan hafif kambur bir şekilde kolları ne çok gergin ne çok yakın. Doğal bir pozisyonda ileri doğru itiriyoruz.
Evet.
Ve gez arpacık kombinasyonu veya referansı zaten bizim ilk yivsiz videomuzda olduğu gibi arpacık net, gez ve hedef flu, sağdan soldan eşit ışık gelecek. Klasik bildiğimiz nişan alma yöntemi olacak. O şekilde nişan alıyoruz. Onun dışında tetik kontrolünden de bahsetmiştik. Bir parmağın 3 farklı boğumunun en üstteki boğumun ortasıyla en etli kısmıyla tetiği eziyoruz. Şimdi bu gene havalı silahta çok belli olmayacak ama gerçek silahta eğer tetiği bir anda çekersen tabanca aşağı doğru dalma yapacak, atışlar aşağıda toplanacak.
Anladım.
Dolayısıyla buna da dikkat ediyoruz. Duruş tamam, atış disiplini tamam. Bence artık hedefe başlayabiliriz.
Tamamdır. Başlamadan önce aslında söylememiz gereken bir şeydi. Bu arada biz bu şeyleri yaparken silahlarımız tamamen boşta ve emniyetteydi.
Evet, silahlarımız şarjör yok, hatırlat abi.
Bunları da belirtmiş olalım kesinlikle. Ne olursa olsun emniyet her zaman bu olaylarda Üst safhada olmalı. Bunu da kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi atışa mı geçelim?
Atışa geçiyoruz. Atışlarda gözlüğünüz varsa mutlaka kullanın arkadaşlar.
Evet, gözlüğü kesinlikle kullanın.
Tavsiye ediyoruz.
Bu pellet atıyor. Pellet diye tabir ediliyor hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Bu bilye atıyor. Bilye de özellikle çok çok önemli.
Çelik bilye atıyor.
Pellet hedefe ulaştığı zaman direkt sıkışıp aynen gidiyor ama onda ciddi manada önemli.
Yumuşak olduğu için. Tamam. İstersen başlayalım.
Başlayalım. 10 metre mi hedef?
Hedefimiz yaklaşık olarak 10 metre.
Evet.
Birazcık evet 10 metre gibi bir şey.
Şimdi bu biraz şey eğitim tarzında olduğu için yakına kamera koymadık. Bu sebepten ötürü Alican bir... Aynen, tamam, belli etti zaten. Söylememe gerek kalmadı.
Hedefimizi gösterebilir.
Hedefimiz orada ve şu an boş.
Kullandığımız pelletlerde 7,5 grainlik 4,5 milimetre
Tamam.
Gamo'nun fişeklerini kullanıyoruz.
Zaten Türkiye'de üretenler üretiyor da neyse, bir şey demeyeceğim.
Evet.
<laughs> Bir şey demeyeceğim. Çünkü ben de kullanıyordum biliyorsunuz. Havalı tüfek dönemlerinde o zamanlar silahtan falan fazla anlamıyordum.
Bir pompa mı?
2 pompa.
İki pompa, tamam.
Üzerimdeki kıyafet ne yazık ki atışa uygun değil.
Yani.
Farkındaysan biraz şey yapıyorum. Şöyle yapıyorum. <laughs> Ondan sonra ben hazırım.
Tamam, atış serbest. Çok güzel. Gayet güzel. Biraz hafif sağ alt gitti.
Aynen.
O da olur. Gayet normal. Mesafemiz çünkü çok yakın bir mesafe değil. Dolayısıyla böyle olacaktır. Devam edelim. 5 atışlık şu an için fark edemedim.
Yanlış yaptığımı düzeltmem gereken bir şey var mı?
Gayet güzel duruyorsun. Parmak seçimin güzel. Tetiğin ezdiğin nokta doğru duruyor. Nefes kontrolünden biraz bahsedeyim. Atıcımın dikkatini bozmamak itibariyle. Derin bir nefes aldıktan sonra ciğerlerinizdeki havanın %75'ini boşaltıp %25'ini boşaltıp 75'lik bir kısımla atış yapıyoruz. Bu muhtemelen siyahtaki göremiyoruz. Bakalım üçüncü atış nereye gidecek? Bu da muhtemelen siyahta olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü gene bizi göremiyoruz. Güzel atış yapıyorsun. Dördüncü atıştayız değil mi?
Alışacağız yavaş yavaş. Hepsini aynı delikten geçiremiyoruz ama. <laughs>
Bu arada bu silah şimdi havalı diyeceksiniz. Hani ateşli silahta ne olur ne olmaz. Ama en önemli pratik aslında böyle yapılıyor. Fişek mi düştü?
Aynen.
Olsun düşsün, bunu tekrar koyalım. Yani özellikle bu tip çalışmalar çok önemli. Bu hem ateşli silah için her şey için yani çünkü bu nişan pratiği gayet faydalı yani. Birçok şey için.
Gayet güzel.
Solda galiba.
Solda, tam siyahın solda. Son atışı yapalım.
Şunu bir kere basayım.
Tamam, bas.
Şöyle bir şey düşürürüz.
Fişek düşüyor. Evet.
Biraz artistliğe geçeceğim.
Tek el olacak, evet. O tek elde değilsin. Bu da sol üst gitti ama gayet güzel. Şimdi hedefe gidelim mi? İstersen ardından da diğer tabancaya geçelim.
Olur. Silah hedefe bir gidelim. Kameraman sende.
Tamam, silahımız güvenli. Buyur, hedefe gidelim. Hedefimizde 5 adet fişekle atış yaptık. Şimdi grupman ölçülürken en uzak ve yani iki en uç noktadaki fişeğin arasındaki mesafe ölçülür. Bir cetvel olsa daha iyi olabilirdi ama tahmini 3, yani ne kadar olabilir? Aynen 3-4 santim, 3,5-4 santimetre bir grup. 10 metre mesafeden gayet güzel bir grup dediğim gibi, yani hafif açılma var ama zamanla bu da düzelecektir. Hadi şimdi yarı otomatiğe geçelim.
Tamamdır. Öyle yapalım. Bu arada bana çevir kadrajı. Silahı çok beğenmiş olabilirsiniz. Hemen şuradan Furkan'ın kanalından silahın incelemesini görebilirsiniz.
Silahın incelemesi.
Şu kısımda da. Tamam.
Kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Şimdi diğerine geçeceğiz. O diğer silahın da incelemesini buradan söylemiş olalım. Onu da görebilirsiniz.
Gene onu da buradan bulabilirsiniz.
O biraz daha şekil duruyor. 911 model galiba. Yanlış söylemedim değil mi?
1911, aynen öyle.
1911 model bir tabanca ciddi manada beni şaşırttı. Hani bir Airsoft'a bu kadar özenilmesi beni gerçekten şaşırttı. 1911 silahı çoğu insan hastalığı zaten. Hani ciddi manada.
Evet, aynen öyle. Hem Amerika'da hem Türkiye'de seviyoruz zaten.
Çok hoş bir silah. Onun da tanıtımını isteyenler hemen şuradan tanıtımına gidebilirler diyelim. Çünkü unutmayalım sonra bu silahı niye göstermediniz, niye anlatmadınız, tanıtım niye yok demeyin. Var zaten kanalda, bir daha çekmedik o yüzden. Hemen bunu da izleyebilirsiniz. Seriye geçelim. Şimdi gerçek tabancaya daha çok benzeyen model, tabanca nasıl kullanılır diye aslında hani bir gerçek bir silah varmış elimizdeki gibi bir anlatırsan benim bir ön hazırlığım olmuş olur açıkçası.
Tamam.
Şu an silah boş.
Emniyette.
Emniyette. Horozu da bir indirelim. Tamamdır.
Şimdi tabancada gene aynı şekilde tetik elimizle ilk olarak tabancayı kavruyoruz.
Evet.
Ama asıl tabancamızı sabitleyecek olan elimiz destek elimiz.
Anladım.
Bu da sol elimiz oluyor ikimiz için de. Şu şekilde sağ elim baş parmağı sol elin baş parmağına üstüne gelecek şekilde, ki bu çoğu atıcı bu şekilde tutar.
Aynen.
Aynı zamanda sürgünün üstüne kadar da çıkabilirsin ama rahatsız edebilir, kesebilir. Tam böyle sürgünün altında olduğu yerden tutabilirsin. Bu güzel bir grip verir, güzel bir tutuş hissiyatı verir.
Anladım.
Ardından tabancayı gene doğal vücudun doğal pozisyonunu çok bozmadan hafif bir şekilde ileriye doğru kamburlaşarak aynı sistem. Ben hep çift göz atış yapıyorum. Sen henüz tek gözle atış yapıyorsun.
Anladım.
Bu alışma meselesi ama çift gözü tavsiye ediyorum kesinlikle. Arpacığımız net. Sağ gez ve hedefimiz flu. Burada 3 adet nokta var. Size de şöyle göstermeye çalışayım. Odak noktasını değiştirmeyebilirsin ama değiştirebilirsin. 3 adet Noktadan referans veren Novak tipi gez arpacık var. Bu silah biraz geri tepecek. Aynı şekilde bu silahın şarjörü boş. Yani tabancayı doldurma aşamasından bahsedeyim. Destek elimizde tabancayı hedefe doğru doğrulturken asla hedefin dışında doldurmayın. Burada sağda, altta, sağa sola bakarken doldurmayın, tavsiye etmiyorum. Sol elinizde kurma kertiklerini kıstırıp elinizde tabancayı ileri ittiriyorsunuz. Yani şu böyle bir kuruş yok yani.
Ya o filmlerde var sadece yani, öyle söyleyeyim.
Filmlerde var.
<coughs>
Disipline aykırı. Tabancayı itiyorsunuz. Bu tamamen güvenli yani. Tabanca atım yatağı dolduğu an hedefte. Bizde değil ve herhangi bir şekilde vücudumuzun herhangi bir parçası da.
Aynen öyle. Tabii parmak yine tabii şeyin dışında olacak ama.
Tabii. Tetik disiplini şart.
Aynen.
Yani atış yapmaya karar vermeden bu buraya girmiyor.
Aynen öyle.
Girdikten sonra tetiği düşürebilirsin. Gene tetiği düşüreceğin nokta aynı. Başka da bir şey yok. Manuel emniyet var. Tabii ki de emniyet kapalı olduğu zaman tetik düşmez. Bir de bu model, gerçi tabancanın incelemesine de bakabilirsiniz ama kabze emniyeti var.
Aynen.
Yine kabze emniyeti ne basmadan tetik düşmeyecektir. Bu şekilde istersen atışa başlayalım.
Tamamdır. Şarjörü alalım. <laughs>
Şarjörümüzün içerisinde 12 gramlık tüpümüz var. Karbondioksit tüpü ve yaklaşık olarak 15-20 adet de fişek var. Bilmiyorum sayısını. Bakır kaplı fişeklerimiz. Hepsini ateşlemeye edebiliriz. Bakalım duruma göre.
Bunda ilk olarak amaç, hani gerçek tabancada da aynı şekilde kullanacağımız için bir iki tane isabet alarak atmaya çalışacağım. Ondan sonra seriyi saydırayım.
Tamamdır.
Hani
Ayrıca bu tabancanın namlusu yivli olmadığı için Kerem'den dışında silah zaten isabetli atış yapmıyor. Yapma kabiliyeti yok çünkü yiv set yok.
yani
Ama tabii çok fazla da dağılmıyor.
anladım.
Yine hedefi vurabiliyoruz yani.
Anladım ya, yine diğer marka vermeyelim diyeyim, birini ezme amacıyla.
Aynen.
Şimdi gördüğünüz gibi yanlış doldurdum. <laughs> Az önce daha dersini aldık.
Olsun, olsun.
Şimdi ilk olarak bir iki tane isabetli sıkmaya çalışacağım. Ondan sonrasını sadece kağıdı tutturmaya çalışacağım.
Aynen öyle.
Hani amaç burada o.
Tamam, hazır olduğunda atış yapabilirsin. Gözlere dikkat edelim.
Aynen. Bu arada bunların şu emniyette mi şu an?
Aynen.
Tamam. Bu arada bu tabancalarda hani mesela bilyelerde özellikle 4.5-5 var mı bilmiyorum. İnternette bir yerlerde gördüm ama 4.5 yoğunlukla tabanca bilyeleri çok sekiyor.
Yok.
Bak pellet sekmiyor gerçekten ve özellikle atıcıya gelmez, etrafındakilere gelir.
Çelikler çünkü. Aha.
Bu sebepten ötürü kameraman zaten sırtı dönük. Zaten hocamızın da gördüğünüz gibi gözünde gözlük var. Özellikle zaten sana gelecek herhalde büyük olasılık hani açıya göre.
Muhtemelen bana gelir.
Yani şuralara ve buralara açılı olarak gidiyor. Ben bildiğiniz gibi yine gözlük takmıyorum. Tabii bu bir hata ve o takılması gerekiyor. Siz kesinlikle takın. Ben takmıyorum. Kişisel tercih.
Kesin.
Yapacak bir şey yok. Örnek olmak için aslında takmamız lazım ama neyse. <laughs>
Atış serbest.
Ne oldu?
Tetik düşmüyor.
Düşüyormuş.
Evet.
Tamam, şimdi seriye geçeceğim. Bir iki tane ya da bir tane daha şey sallayayım isabetle. Siyahta bir tane olsun en azından ya. Tamam, şimdi serbeste geçiyorum.
Serbestsin abiciğim.
Hani şu tabirleri kullanırken korkuyorum biliyor musun? Hani silahtan çok anlayan abilerimiz var ama genç kitleye bu tarz yönelme aslında hani garip durur diye. Sen de abi ne olur ne olmaz. Bu hayatın gerçeği. Gerçekten silah kullanmak zorunda kalabilirsin ve bir insana nişan almak zorunda kalabilirsin. Ki hedefimiz şu an bir insanla sıcak temasa girmeye çok yakın.
Evet, aynen öyle.
Şu an amaç o kağıdı tutturmak.
Tabii ki.
Hani duruyorum, hani bir anda kaldırdım, adama doğrulttum silahı, vurabilir miyim olayı? Olay tamamen şu an bundan ibaret.
Evet.
Hani bir atıcı olarak değil ama kişisel savunma olarak. Biraz daha geriye kaçsam.
Evet.
Kağıtta mıyım ya?
Tabii tabii hepsi kağıtta, kağıt sarsılıyor. Evet. Şimdi burada güvenlik kontrolünü şöyle yapalım. Ben burada devralayım. Atış yaptınız, sürgü geride kilitlendi veya kilitlenmedi. Atış yaptınız, tetik düştü ama tabancanın sürgüsü geride kilitlenmedi. İlk olarak biraz bekliyorsunuz eğer sürgü kilitlenmemişse. Veya önce sürgü kilitlenmişse ondan bahsedeyim, sonra diğerinden bahsedeyim. Sürgü kilitlendi. Şarjörünüzü çıkarıyorsunuz. Boş olduğundan emin olduk. Ardından atım yatağını gözle göreceksiniz. Boş olması lazım. Parmağınızla da bir hissedebilirsiniz. Hem göz hem dokunma tavsiye edilir.
Aynen öyle.
Boş olduğunu gördükten sonra atış amirine de bu şekilde gösterebilirsiniz. Atım yatağım boş. Gene tabanca güvenli bir doğrultuya bakıyor. Sürgü düşürüp, tetik düşürüp kılıfa koyabilirsiniz tabancayı. Bir diğer olay da var ki bu da çok önemli Kerem. Bu büyük yaralanmalara neden olabiliyor. Özellikle polimer gövdeli tabancalarda. Atış yaptık. Atış yaptık, pat pat. Patlamadı veya az patladı, bilmiyoruz. Sürgü geride kilitlendi. Gitti, kilitlenmedi. Bu şekilde duruyor. Böyle olduğu zaman tabancada tutukluk yapmış olabilir. Birazcık bekliyoruz. Bir yaklaşık 30 saniye kadar bekledikten sonra şarjörü çıkarıp sürgüyü çekiyoruz. Boş fişek varsa tahliye ediyor kovan veya dolu fişek. Ardından tabancayı gene güvenli bir doğrultuya tutup namlusunun içini kontrol ediyoruz arkadaşlar. Çünkü ki bizim poligonda bir tane birisine bu şekilde olay başına geldi ve tabanca makine kimya fişek doldururken fişeğin içinde barut az var, tamam mı Kerem? Fişek patlıyor.
Seri üretim olduğu için
Evet, fişek patlıyor fakat barut az olduğu için çekirdek namluyu terk etmiyor. Namlu da kalıyor. Bu firma ismi vermeyeyim. Bir polimer gövdeli, ünlü bir polimer gövde üretici, yerli bir firmanın tabancası, yerli üretim.
yerli üretici. Tamam, tahmin edebiliyorum ben.
Evet, kaldı. Kalmış ve ardından normalde kolluk kuvvetlerinde bu durum olduğu zaman tap it ve rack it dediğimiz bu İngilizcesi, yani şarjöre bir kez vurulur, çekilip tekrar atışa devam edilir. Onu uyguluyor.
Yeni mermiyi atım yatağına sürüp patlatıyor ve sıkıştığı için fişek namlunun içi dolu, patladığı zaman tabancanın alt gövdesi dağılıyor.
Tamam.
Namlu dağılıyor, sürgü dağılıyor. Bu da squib load dediğimiz İngilizcesi o. Yani namluda fişek kalmış olabilir. Ona mutlaka kontrol ediyorsunuz. Çünkü yaptıktan sonra anormal bir durum oldu yani.
Evet, çok mantıklı, gerçekten çok mantıklı.
Anormal bir durum var. Tabanca çok geri tepmedi, pıs diye bir ses geldi.
Aynen.
Çıkıp kontrol etmek gerekiyor.
Hatta yani atışı tamamen beyninizden silip bu sefer silahın güvenliğini almaya, hatta gerekirse silah sökmeye kadar gidebilirsiniz bu yolda.
Evet.
Allah korusun, videolarını izliyoruz, sen illa denk gelmişsindir.
Denk geldim bir sefer.
Bu şey mesela özel tüfeklerde de bu olay çok oluyor. Erime olayı oluyor. Adam namluda eriyor, bir sıkıntı oluyor yani. Önüne düşüyor şey. Adam hiç ilgilenmiyor silahla. İkinciyi veriyor aslında. Bir sıkıyor abi, çiçek gibi açılıyor tüfek.
Çiçek gibi açılır. Aynen öyle.
Hani bu konular tabancada çiçek gibi açılmaz. Senin ağzın burnun açılır. O sebepten ötürü önemli.
Aynen öyle.
Ya ben öyle düşünüyorum en azından. Yalan mı abi?
Aslında aynen öyle.
<laughs> Sakat abi, şimdi şöyle yüzüne yakın bak, tüfek en azından elin gider. Hani ya da bu elde gider.
<laughs>
Ama tabanca en uzak mesafe bu ki böyle ateş eden adam yok. Şuradasın. Sıktın, iki el gitti. Allah korusun içindeki parçalar ağzına burnuna gelir.
Yüz göz. Aynen öyle.
Büyük sakatlık.
Hedefe gidelim.
Hedefe gidelim. Ulan milletin içini kararttık 2 dakikada. <laughs>
10 metreden yarı otomatik tabancamızla grupmanımız gayet güzel. Yani hepsi şu, hemen hemen hepsi şu dairenin içerisinde ki bu dairede hani referans olması açısından yaklaşık kaç santim diyebilirim? 5 santim yarı çapında, 10 santimlik bir daire. Olimpik 10 metre havalı tabanca hedefi gayet güzel. Yani dediğim gibi ve bayağı hızlı atış yaptım. Yani tek elle bayağı hızlı atış yaptım.
Aynen.
Bu çok güzel bir sonuç. Şimdi birazdan müsabakaya geçeceğiz.
Aynen, müsabakaya geçeceğiz. Ha, adam zevk alıyor durumda.
Birlikte
<laughs>
yok canım. Müsabakaya geçeceğiz. Müsabakayı benim kanalımdan, Ömer Furkan Ata kanalından izleyebilirsiniz.
Ha, izleyebilirsiniz.
Yarışacağız. Bakalım nasıl olacak. Aynı hedefleri kullanacağız. Orada görüşürüz diyorum.
Aynen.
Sanırım videoyu sen bitir.
Evet. Aynen. Dostlar bana çevir. Heh, çevirdim mi? Beyler kendinize iyi bakın. Gördüğünüz gibi bayağı uğraştığımız bir video oldu yine yani ciddi ciddi. Bunu şuraya sabitlemek bile zor bir şey. Bu sebepten yani ne yapıyorsun ya? Yani 20 dakika olunca kapanıyor mu? Beyler kendinize dikkat edin. Like'ı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. <laughs>